Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Valorant videosuyla daha karşınızdayım. Dostlar bugün yağmacı bıçak geldi dükkanıma, mağazama. Ee, çok düşündüm, arkadaşlarıma sordum, kimse alma dedi. Çünkü zaten dostlar bende beşe yakın bıçak var. Yani şu sadece en güzel olanı. Semavi yelpazemiz var, baltamız var, çakıyan çelik bıçağımız var. Bu zaten oyunun verdiği. Ee, yani bunlar var. Tek aldığım buydu. Yani aslında gerek yoktu arkadaşlar da biraz daha böyle videoları e, kaliteli yapabilmek için, görsel zevkin daha üst seviyelerde olması için. Mesela Spectre'da da iki tane skinim var. Yani normalde bir tanesi yeterli ama Vandal'da da mesela e, kaç tane oldu arkadaşlar? Battle Pass'i de aldım bu arada. Onun da videosu gelecek. E, Battle Pass'inki var, Asil var, <clears throat> Su altı var, Süvari var, Yağmacı var. Yağmacı'nın da bütün renklerini açtım dostlar. Yani e, çok kararsız kaldım. Çok da yüksek bir para arkadaşlar. iki yüz liraya yakın para verdik ve alacağız bunu. Ee, yani çok para arkadaşlar. Ama görsel efekti çok güzel ya. İzleyelim şöyle. Dostlar sizden tek ricam lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmanız. Yani bu tarz içeriklerden çok istiyorsanız tanıtım videoları olur. Sage gameplay videoları istiyorsanız. Yani çok güzel şu çıkan o ruh dumanları falan var ya, çok güzel arkadaşlar. Bir de zaten ee, şöyle şerifimiz de yağmacı olduğu için yağmacı bir set gibi oynayacağız bununla. Yağmacı vandalı kullanıyoruz zaten. Yağmacı şerifin de beyazı çok güzel bu arada maç içinde. Ben çok ön yargılıydım şerifte beyaza. Ama maç içinde çok iyi. Yani tek kırmızı rengini açmadım ikisinde de. Kırmızı rengi çok leş geliyor bana ikisinde de, bilmiyorum. Beyazda da ön yargılıydım ama kırmızıyı açmam. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim mağazamıza. Yani alacağız dostlar, yapacak bir şey yok. Ee, karar verdik buraya. Buraya V P'mizi de yatırdık. Ee, alıyoruz ya. Alıyoruz arkadaşlar. Lütfen bir like. Atın bu oğlum ücretsiz like ya. Aldık. Aldık abi. Kaplamayı kullan. Hemen şöyle yükseltmeden bir şeyde bakacağım. Özel oyunda bir bakalım dostlar. Bir de yükseltip de bakacağız arkadaşlar. İlk önce böyle bir bakalım sade hali nasıl duruyor. Ee, alıp al, alın ya da almayın diye size bir öneride de bulunacağım videonun sonuna doğru. Ee, umarım güzel böyle bıçak killeri çıkartırız. Yani benim e, ikinci kanalımı bilenler bilir. Salih Bakırhan iki Valorant kanalım orası aslında. Ee, orada ne kadar çok bıçakla kill aldığımı görebilirsiniz dostlar. Hemen şöyle seti bir alalım elimize hatta. Abi şu var ya. Şu hareket için aldım arkadaşlar. Şu hareketi ya.
Çok güzel ya. Yani şöyle şak, yani şu şekil kullanması çok güzel. Ve şu hareket arkadaşlar. Yani bir farkı oluyor mu? Şöyle bakalım. Bu da yağmacı vandalımız. Bu şerifimiz. Bu da bıçağımız arkadaşlar. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bunlara takalım biraz bıçağı. Çok güzel arkadaşlar ya. Ya şu hali bile güzel ya bıçağın. Bu kadar mı? Bir bıçak bu kadar yakışıklı olabilir mi ya? Yani poligona girip ben bugün bıçak çalıştım arkadaşlar. Çünkü hep bıçak atmayı çok seviyorum rakiplere. Ya daha şöyle kafasına doğru nişan alıp böyle bıçak atmayı denedim bugün. Millet eğim çalışır, biz bıçak çalışıyoruz. Öl lan. Kayo. Kayo'nun arkadaşları bunlar. Öl. Öl. Şerifimiz de burada. Yağmacı seti tamamladık ya. Evet dostlar, şimdi gelelim, ayrılalım buradan ve yükseltelim bıçağımızı. Bir de havalı haline <laughs> bakalım yani. Şöyle radyant puanımız da var. Ee, koleksiyona geldik abi. Şunu bir yükseltelim ya. Evet. Bir hayırlı olsun diye yorumlara yazabilirsiniz. Yeni hali de bu dostlar. Başka bir renk açma olayı yok. Ee, şimdi tekrar poligona girip bu mükemmel bıçağı deneyelim abi. Yani sizden tek istediğim arkadaşlar bir like, bir tane de yorum atmanız. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmanız dostlar. İkinci kanalın linki de i butonunda olacak dostlar. Yukarıdan kartlar bölümüne tıklayarak Valorant'ta nasıl oynadığımı merak ediyorsanız oraya gidebilirsiniz. Ee, hadi bakalım yeni haline bakalım bıçağımızı. Şöyle setimizi alalım yine. Evet abi, yeni hali bu bıçağın. Zınk zınk zınk. Sesi de çok güzel. Yine o ruh sesi. Bunlarda olduğu gibi. Çok güzel arkadaşlar o ruh dumanlarının çıkması. Zönk. Yani çok güzel arkadaşlar.
Rakipleri zönk yani. Yani bir bıçaklara animasyon, e, öldürüş animasyonu da olsaydı keşke. E, ben yok diye biliyorum. Yok değil mi lan bu arada? Yok aynen. Yani son adamı vurduğumuzda hani bitiriş animasyonu oluyor ya. Keşke o bıçaklarda da olsa. Belki ben son adamı bıçakla öldüreceğim yani. Gel buraya. Arkadaşlar yani çok güzel. Ee, umarım siz de ulaşırsınız, alırsınız bu, bu tarz şeyleri. Çünkü oyuna güzellik katıyor bunlar ya. Delifo Hançer'i de çok seviyorum mesela. Hani bu video çok güzel izlenirse belki ileride onu da alırız arkadaşlar. Niye almayalım? Yani size tanıtmak amaçlı. Yani çok güzel arkadaşlar. Şöyle ele alması var ya bak şu. Şu çok güzel ya. Silahtayken geçiyoruz elimize. Hop. Aldık silahımızı. Zınk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, hatta kanallara abone olmayı unutmayın. Ee, size kaliteli içerikler çıkartmak için bayağı para verdik. Ee, üç bin beş yüz elli V P arkadaşlar. Ee, yağmacı bıçak. iki yüz liraya yakın para verdik. Ee, iki yüz lira verdik diyelim. Ee, o yüzden umarım Valorant'ta biraz daha kendimizi hem oyun içi geliştiririz hem de kanalımızı geliştiririz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.